Geçtiğimiz Aralık ayında çiğ süt fiyatlarının güncellenerek 4 lira 70 kuruşa yükseltilmesine rağmen süt fiyatı artan yem fiyatları karşısında hızla eridi. 1 litre sütle 1 kilo yem alması imkansız hale gelen üretici, çiğ süt fiyatlarının bir an önce güncellenmesini talep etti. Edirne Süt Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Suiçmez, Ulusal Süt Konseyi'nin acilen toplanıp fiyat güncellemesi yapması gerektiğini söyledi.
Bildiğiniz üzere 8 Aralık 2021 tarihinde geçtiğimiz yılın son ayında Ulusal Süt Konseyi toplandı ve bir karar aldı. Soğutulmuş çiğ inek sütünün litre birim fiyatını 4.70 olarak açıkladı. Tabii bu 4.70 üreticinin eline geçen maksimum 4.60 ve 4.40 geçen yerler de var. Çünkü sütün o köydeki soğutma maliyetlerine göre değişiyordu. Ancak o günden bugünümüze geldiğimizde tabii o zaman elektrik fiyatları falan belirlenmemişti. Ulusal Süt Konseyi'nin almış olduğu kararın altında iki tane cümle. Yani bu Ulusal Süt Konseyi'nin almış olduğu karar. Ulusal Süt Konseyi çiğ süt üretim maliyeti öngörülmeyen değişimler görülmesi durumunda yeniden toplanıp karar verecektir. Açıklanan yeni fiyat 8 Aralık 2021 tarihiyle geçerli olmasına kararlaştırıldı. Aynı toplantıda süt yem paritesinin 1.1 liranın altına düşmesi halinde, yani 1 litre süt ile 1 kilo 100 gram yem alamaması durumunda fiyat yeniden belirlenmesine karar verildi diye bu kararı alan Ulusal Süt Konseyi. Ben buradan Edirne Süt Üreticileri Birliği olaraktan Ulusal Süt Konseyi'nin acilen toplanmasını talep ediyoruz. Şimdi orada aldıkları kararı uygulasınlar. Biz bunu talep ediyoruz.
Süt Üreticileri Birliği Başkanı Suiçmez, 1 litre sütün maliyetinin 6 lira 40 kuruş olduğunu, çiğ süt fiyatının bugün en az 7 lira olması gerektiğini açıkladı.
Bugüne geldiğimizde ortalama 4.40 olanları almadım eline geçen parayı. 4'e 60'tan süt bedeli maksimum ödedim. Bunun üzerinde süt bedeli yok. Hatta Türkiye'nin Trakya'nın haricinde 4.60 ödenen yer yok. 1 kilogram yem tonu 5800 lira arkadaşlar. Yani 290 lira ortalama vasat, 300 liraya geçik yemler de var. Ama biz ortalamasını aldık 290 lira. Bu bağlamda bunun yem süt paritesini vurduğumuzda 0.79'a geliyor. Yani 1.1'in çok çok altında. Onun için biz diyoruz ki Ulusal Süt Konseyi'nde taraflar, burada sanayiciler var, STK'lar var, sivil toplum örgütleri var, bakanlık temsilcilerimiz orada. Tekrar acilen toplanması ve almış olduğu kararın tekrar güncellenerek hayata geçirilmesini talep ediyoruz ve kesinlikle vakit kaybetmeden yapılmasını acilen. Ve bunu yaptığımızda arkadaşlar 1.1 paritesini yakalamamız için şu anda 1 litre süt maliyeti 1.1 paritre 6.40. Burada %10 da üreticiye yaşam payı koyduğumuz takdirde bizim talebimiz sütün acilen 7 TL olması Talep ediyoruz. Bu dünyada sadece bizim ülkemizde olan bir şey değil. Enerji ve hububat ham maddelerinde yaşanan fiyat artışları dolarda, euroda, bunları anlatmama gerek yok biliyorsunuz. Burada da yem maliyetleri çok aşırı derecede yükseldi. Enerji maliyetlerini zaten söylemeye gerek yok. Dünyada bu kriz devam ediyor. Bizim ülkemizden de daha yüksek rakamlarda enerji bedelleri var. Ama burada üreticiyi de acilen düşünmemiz lazım. Üretim zincirinin kırılmamasına azami önem göstermemiz lazım. Zaten günümüzde yaşadığımız bir takım bazı olaylar, çevremizde savaşlar oluyor. Burada bu da gıdanın ne kadar önemli stratejik bir durum olduğunu gözler önüne seriyor. Demek istediğim son olarak şu: üreticinin sesine kulak verelim. Üretim zincirini kırmayalım. Ben buradan üreticilerimize de seslenmek istiyorum. Durumlar evet pek iç açıcı değil. Zor dönemlerden geçiyoruz ama asla üretimden vazgeçmeyelim. Bu durumlar atlatılacak arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Kesinlikle bu üreticinin lehine bu işler düzelecek. Onun için sakın ola elimizdeki özellikle anaç hayvan, üretim daha devam eden hayvanlarımıza sahip çıkalım. Bu zor dönemler geçecek. Üretim zincirini kırırsak, üretici bazı şeylerden vazgeçerse bütün hayallerimiz, umutlarımız gelecek nesillerimize de çok olumsuz yansıyacaktır.